Herkese merhaba. Gebelikle ilişkili bulantı, kusma şikayetlerimizi nasıl azaltabiliriz? Birkaç önerim olacak sizlere. Öncelikle sabah kalkar kalkmaz yanı başımızda kraker, simit, kızarmış ekmek gibi nötr tatlı gıdaların olması daha rahat bir sabah geçirmemize yardımcı olabilir. Sık ve ani pozisyon değişikliklerinden gün içerisinde uzak kalmamız önemli. Beslenme grubu olarak protein ağırlıklı gıdaları seçmek, karbonhidrat ağırlıklı gıdalara göre daha az bulantı yapacağı için gün içerisinde daha ağırlık proteinli beslenmeye yönelmemiz gerekmekte. Baharatlı, ağır yağlı, kokulu besinlerden, e, yiyeceklerden uzak kalmamız lazım. E, tükettiğimiz sıvı miktarı ve içeriği oldukça önemli. E, az azar, azar azar tüketmek burada kritik nokta. Bu, bu yüzden pipet ya da küçük bir bardak kullanılmasını öneriyoruz. Yine içerik olarak soğuk olması, hatta belki buzlu, buz parçacıklı olması da daha rahat bir e, dönem geçirmenize yardımcı olacaktır. Limon, nane, nane çayı, zencefil, zencefilli gazoz gibi e, besinlerin, sıvıların aralara serpiştirilmesi yine rahatlatıcı etki gösterecektir. Ve çok önemli bir noktada tetikleyicilerden uzak kalmak. Herhangi bir koku, ortamın havasız olması, herhangi bir gıdadan gelen koku sizi rahatsız edecek olan e, bu tür tetikleyicilerden uzak kalmak da yine bulantı ve kusma şikayetlerinizi azaltacaktır. Herkese sağlıklı gebelikler.